Gerçekten gündelik hayatımızı rahatlattı. Buradan Ulus'a gitmek bizim için bir sıkıntı oluyordu. Sağ olsun Ankara'nın hemen hemen her yerine bir servis yapılıyor. Yani bu çalışmadan memnunuz.
Ulaşmak zor oluyordu eskiden ama şimdi kolaylaştı efendim.
Yürüyecektik mecbur. Araç olması iyi oldu.
Tabii son derece memnunuz. Hem yerli hem yabancı turistler için ideal bir şey. Vatandaşlarımızın ve yabancı yerli turistlerin rahat ulaşım sağlaması için çok güzel bir organizasyon.